Cüneyt Özdemir, Erdoğan-Trump görüşmesi sonrası sinirlerine hakim olamadı. Tam anlamıyla çıldırdı. Gazeteci Cüneyt Özdemir, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile yaptığı görüşmenin ardından yapılan yorumlara tepki gösterdi. Gazeteci Cüneyt Özdemir, A B D Başkanı Donald Trump ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın görüşmesini, muhalifler at gözlüğüyle bakıyor diyerek değerlendirdi. Özdemir, Erdoğan'la Trump son yılların en iyi görüşmesini yaptı ifadelerini kullandı. Cüneyt Özdemir yaptığı açıklamada, A B D Başkanı ile Cumhurbaşkanı Erdoğan başarılı bir görüşme yaptı. Kim ne derse densin son yılların en iyi görüşmesini gerçekleştirildi. Az önce Beyaz Saray'ın hesabından bir video paylaşıldı. Şimdi biliyorum şu anda Türkiye'deki polarizasyon Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan Erdoğan'ın başarılı olmasını istemiyor. Ettiğin zaman yalaka ilan ediliyorsun. Dünkü görüşme başarılı geçti, diyorsun. İnanılmaz diyorsun. Bir anda saraya yanlıyor diyorlar. İlla at gözlüğüyle bakacaksın. Her şey kötü diyeceksin. Böyle bir beklenti var toplumda. Ben de diyorum ki benim de görüşüm bu. otuz beş yıllık gazeteciyim. on beş yıldır A B D'de yaşayan biri olarak bu ikili ilişkileri, görüşmeleri izleyen biri olarak söylüyorum. Hala bunu diyemezsin diyorlar. Bu görüşme sadece AK Parti için değil, Türkiye için aslında iyi bir şey dedi.